Şimdi bizi izleyenler diyor ki ne çektin be Ersen? Ne oldu gene bize? Nazar, nazar. Nazar var aşkım bizde.
İyi, yolda bir sıkıntı olmamış. Sabah bir geldim baktım lastik yerde, jant yere değiyor. Patlamış lastik. Şurada minik bir cıvatamız var. Tam şurada minik bir cıvata girmiş. Tam kaldırdım, değiştirecektim. Kiriko biraz çapraz döndü. Sıkıntı olmasın diye şimdi kirikoyu tekrar indirip altına besleme yapacağım kirikonun. Ya bizim şu tamir fitillerinden falan edinmemiz lazım. Yani hadi burada şimdi şehir içindeyiz. Stepnemiz var. Lastikçiye götürüp tamir edeceğiz ama yani bazı durumlarda biliyorsun dağ, bayır dolaşıyoruz.
Evet.
Ne olursa olsun öyle bir kendimizin tamir edebileceği lastiğimizin bir fitilimiz olması lazım.
Lastik yerdeydi, biraz şişirelim dedik de sonradan gördük çiviyi.
Hı?
Olabilir. Yani Allah daha büyük dertler vermesin.
Amin amin.
Nazar diyoruz.
Maşallahı var yani maşallah.
Tabii canım, bizi her yere taşıyor.
Ama bu arabayı sıfır almış olsaydık fiyat bize yenisini verirdi yani.
<laughs>
Zorlu yollar, dağ, bayır, 4x4 araçların girdiği yerlere kadar giriyor yani.
Evet. Özellikle Kuşadası'nda maşallah çok iyi performans sergiledi.
Evet.
Bugün kovan temizliğine başlayacaktık. Şimdi bu iş ekstradan çıktı. Stepnemizde yedek lastiğimiz vardı. Onunla değiştirecek Ersen şimdi. <laughs> Ne yaptın? Tırnağını mı acıttın? Kanattın mı?
Kanadı.
Evet, biz kadın şoförler olarak bazı ayrıntıları bilmeyebiliyoruz bazen. Şimdi böyle ben de hem Ersen'i izliyorum. Çünkü yolda tek başıma da başıma böyle bir şey gelebilir.
Bu eski arabalarda bu şekilde ya da station vagonlarda. Normalde biliyorsun bizim arabalarımızda hep bagajın alt tarafındaydı istepne. Bunu da şurada.
Evet, orada.
Palyolarda böyle bir durum var. Penseyi alabilir miyim? Penseyle tutmam lazım.
Bir dakika.
Emniyet açısından tutsun.
Yağmur da başladı.
Bu da patlak değildir.
Ne yapıyorsun canım?
Defne ağacımız ve keçi boynuzu ağaçlarımızı ekeceğiz. Ekmeden önce şöyle bir şey düşündüm, aklıma geldi. Böyle eskiden insanlar bir ok fırlatırmış. Ok böyle nereye saplanırsa köyümüz burası, obamız burası, mahallemiz burası olacak diyorlarmış.
O tam olarak öyle değil ama. Neyse, tamam.
Neyse anlatırsın. Ben öyle biliyorum.
<laughs> Tamam.
Yanlışsa eğer doğrusunu bilmiş olurum. Ben de bu küreği fırlatacağım. Kürek nereye saplanırsa defne ağacımızı oraya dikeceğiz.
Hadi bakalım.
<laughs>
<clears throat>
Defne ağacımızın yeri burası. Kürekler kırılacak artık aşkım.
Defnemiz yeni topraklarına hoş geldin. Bu topraklarda köklerini sal bakalım şimdi. Defnemizi ektik. Şimdi Köyceğiz'den yan komşumuzdan keçi boynuzu fidanları gelmişti hediye olarak. Onları da yine bu bahçemize ekeceğiz. Böyle sırayla. Burada defnemiz var. Buraya bir tanesini ekeceğiz. Yanında bir tane portakal ağacı var. Hepsi burada kardeş kardeş büyüyecekler. Merhabalar. Evimize yerleştik artık. Eksikler neler onlara bakıyoruz. Neler yapmamız lazım, işte neleri tamamlamamız lazım onlara bakıyoruz ve yerine göre temin ediyoruz. Şimdi bugün de böyle ihtiyacımız olan bir şey varmış. Tabii biz önceden ihtiyaç olarak görmüyorduk. Biz televizyon izlemiyoruz, televizyon kullanmıyorduk. Ama tabii annem burada olunca televizyon artık var, <laughs> artık ihtiyaç. Televizyon olunca da çalışma masamızı anneme TV ünitesi yapmıştık. <laughs> Televizyonunu oraya koymuştuk. Ama şimdi çalışma masası bize lazım oluyor. Öyle olunca da bir tane TV ünitesi alalım dedik. Onu da Ikea'dan böyle uygun yollu aldık. Şimdi onu sizinle birlikte kuracağız. Bakalım nasıl olacak. Bu makaslar kaç yıllıktır anne?
Dükkanda.
Aynen dükkandan. Babamın terzi dükkanından makaslar bayağı eski yani.
Aa,
Birazcık tabii şey yapmak lazım sanırım. Keskinleşmek. Ah hadi dur bakalım. Dur.
ben düşürürüm seni buradan.
Sana zarar vermeyeyim. Evet, yardımcım da yanıma geldi.
Evet.
Odin, birlikte mi kuracağız?
Nasıl bir şey olmuş bu?
Ambalajından kurtardık.
Oturmuş kamera.
Evet.
Kameraya karşı oturmuş.
Ikea mobilyalarını kurmayı çok seviyoruz Ersen'le. Şu an bunu kurduğumu bilmiyor. O aşağıda. Sıkıştım parmağım. Ikea mobilyalarını kurarken ben hep böyle kitapçıklarına göre gitmeye çalışırım. Ersen de tabii Türk erkeği kendi yapacak <laughs> biliyor ya her şeyi. O da böyle kendi yapmaya çalışır. Ama sonra benim dediğime geliyor. O kısa yolunu tercih ediyor ama illa bir şey uymuyor. Evet, malzemelerimiz. Bu üst olabilir. Bu ne ya? Ne makas. Bacaklarımız. Evet. Çok basit olacak. Bu üst kısmı. Şu alt tarafı olacak ve bacaklar. Metal oldu.
Ne yapıyorsun? Şşt. Budi. Gel.
Bu biraz küçük mü kaldı ya? Evet. Şarjlı matkabı kullansam daha hızlı <laughs> olacakmış. Televizyonumuz küçük ama sığdıramayacağım. Evet, bunu yaptık. Şimdi diyor ki bize şu parçaları dört bir tarafa koy. Evet, bacakların bu tarafında delikler var. <laughs> Son gücümü de burada kullanıyorum.
Daha dur, daha da 3 tane var.
Daha 3 tane var.
Ya öyle çok büyük TV ünitelerine, şeylere hiç gerek yok. Yani buradan yeni evlenecek arkadaşlara da duyurumuz olsun. Böyle o alınan bir sürü ev eşyaları sonradan böyle çok fazlalık gelmeye başlıyor insanın gözüne. Ve de o kadar verilen paralar boşa. Onun yerine gezmeye, yeni bir şeyler öğrenmeye harcayın paralarınızı. Hiç böyle ev eşyalarına çok para harcamayın. Uygun fiyatlı şeyler seçin. Kendinize kattığınız her şey daha değerli. Yoruldum ben. <laughs>
Bırak şimdi hepsini öyle öyle o zamana getir. Sıktıkça şey oluruz.
Ersen neredesin? <laughs> Evet. <laughs> Evet, bunları başardım. Şimdi sıra şöyle bir şey varmış. Bakalım.
Yardım gerek.
Delindi. Bunu da böyle böyle ölçü alacağız. Şunun ucunun mıknatıslı olması da çok iyi. Böyle koyduğumu tutuyor.
Hmm.
Evet.
Gel hadi.
Hadi.
Şşt, gel.
Yardımcım.
Bak şimdi.
Hoş geldin. <laughs> Hoş geldin annem.
Gel hadi. Gel.
Yardım et bana.
Gel.
Sen olmazsan yapamam ben bunu.
Hı.
Hadi.
Gel.
Hadi şiko. Evet, bunları da yaptık. Şimdi diyor ki bize
O vidalar taşıyacak mı?
bunu al diyor. Bunu buraya koy diyor arada.
Ha.
Şöyle bunu denk getir diyor.
Ha, evet, o kadar taşıyacak.
Şöyle. Buradaki deliklerini de denk getirdin mi diyor. Getirdim. Sonra bunları al diyor. Şu civatalarla oraya sabitle diyor. Evet. Sıra bunda. O kadar da zor olmadı. Bu çekiyor ya direkt. <laughs> Annemin TV ünitesi. <laughs> Basit bir şey ama yerinde işini görecek.
Evet, Arsen geldi. Şimdi görecek. Bakalım.
Söyleyeyim.
Şaheserimi nasıl beğenecek mi? Aşkım. Gel bak. Ne yaptım?
<laughs> Aferin sana.
<laughs>
<laughs> Güzel olmuş.
Sen yokken TV ünitesini kurdum.
Güzelmiş.
Ay.
Nasıl olmuş?
Vallahi beğendim, güzelmiş yani.
Ben yaptım.
Süper.
<laughs>
Usta.
Artık senin ustalığını elinden alıyorum.
Vallahi çok güzel.
O kadar yapmayla <laughs> usta.
Bu duvara monte mi?
Bu duvara monte için herhalde. Evet, TV ünitemiz böyle kuruldu. Şimdi yerini alsın bakalım. <laughs> Bir silelim.
Ben şarjlı alıp gidiyorum.
Tamam. Şimdi alalım bakalım çalışma masamızı. Annemin yeni ünitesini koyalım. TV ünitemiz hazır. Şu arkadaki kabloları bir yok etme yoluna gideriz. Burada çiçekliğimiz vardı. Onu da birazcık yerini değiştiririz. Burada çok yakın oldular birbirlerine. Böyle güzel bir iş başardık bence.
Teşekkür ederim.
<laughs>
<laughs> Tamam.
Ne diyorsun? Güzel oldu mu?
<laughs> Oldu çok güzel.
<laughs> Beğendin mi?
Çok sağ ol. Eline sağlık.
Hadi o zaman veda edelim birlikte.
Tamam. Tamam. <laughs> Hadi.
<laughs> Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Hadi.
Kendinize iyi bakın.
Teşekkür.
Hoşça kalın.
<laughs> Hoşçakalın.